Oyun İkisi kanalından herkese arkadaşlar, ben Ege, bugün size gördüğünüz gibi PES iki bin yirmi bir ana lig serisinin ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Bu video on beş yirmi like sayısı bir like sayısı beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben biraz oynadım çünkü video çektiğimi sanıyordum ama çekmemişim. O yüzden tekrar bir kayıt yapayım dedim. O yüzden kusura bakmayın. Biraz ilerledim o yüzden. Şimdi hemen kadroya koyalım. Tyler Boyd, Gradel ileride yattı. Raybak değil de buraya. Nerede benim Hakan Arslan'ım? Hakan Arslan, Neviş Kamara yerine de buraya Apinangaye ve böyle çıkalım. iki üç maç yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Yani üç yani üç ideal bir maç sayısı bence. on on beş dakika falan sürer. En sondaki videoma da galiba on sekiz ya da on dokuz dakika, bu beni mutlu etti ama bir yirmi beş otuz dakika sayısına bir gelemedik. Hemen geçelim.
So on to match day two then, on the back of a draw in their previous outing, a result which makes us none the wiser as to their prospects of going through.
Bir dakika. Ses ayarlarına gireyim, şu anonsu bir kapatayım arkadaşlar. Benim sesimi bastırmasın. Kaldemir, Hakan Arslan, Oğuz, Tyler Boyd pası verdi. Mükemmel. Gradel. Ay, sıyırdı lan. Çok güzel bir atak. Çok güzel bir atak. Çok güzel bir atak yani. Hemen ilerisini Yatabare. Hemen Tyler Boyd. Yatabare. Apinanga'ya bıraktı. Olmadı. Tamam, sen de. Sen de. Hakan Arslan. Bırak. Bırak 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 bırak. Hah, güzel. Hakan Arslan. Ver dön Tyler Boyd'a. Dön, dön Tyler Boyd'a. Dön şimdi. Boyd hadi abim, ne kadar yavaş hareket ediyorsun ya. Bırak kaleciye bırak. A Oğuz. Bıraktı. Tyler Boyd, Boyd bıraktı. Hakan Arslan. Foyjer. Gradel. Yatabare. Yatabare döndü. Tyler Boyd. Tyler Boyd bıraktı. Yatabare. Osman Paşa önüne daha hadi. Bir daha ver, bir daha dön. Dön dön dön, hiç affetme. Şöyle bırak. Çok kötü pas. Yukarı dönmeye çalıştım. Yanlış yere attım. Hadi Gradel git abim. Gradel git. Tamam. Haydi. Apindan gel sen de.
Osman Paşa kapat. Hızlıca. Vladimir. Tekte. Gradel. Mük. Ne? Ne? Ne offside'ı? Offside yok. Elden almış çizgiyi ya. Hocam offside yok orada ya. Yazık, yemin ederim yazık ya. Ne offside ya? Tertemiz pozisyonu offside dedi ya. Fajr. Tamam Gradel. Gradel dön. Gradel dön. Dön Yatabare. Yatabare geç. Yatabare git. Ulan Yatabare. Sal önüne, tamam. Buraya aradan Tyler Boyd. Ah, yanlış yaptım ya. Yanlışlıkla çok bastım ya. Olmadı abi, tutamam da. Tamam, kontrol iyi değil, hadi çıktı. Güzel, o kadar da değil. Haydi. Fajr, Gradel, Gradel. Tyler Boyd. Foul. Şimdi buradan bir serbest vuruştan yapmam yok mu? Bir dakika. Oyun planına bakayım. Kısa Fajr seksen iki oldu. Abi şöyle. Çok basmadım da. Abi yanlış yere attım biliyorum ya. Biraz çok köşeden oldu gibi geldi de. Dedim öyle köşeye doksan öyle gider belki de olmadı. Hemen Oğuz. Yok. Hemen ne bir şey ileri ileri ileri. İlk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarı. Bakalım ne olacak. Yatabare. Yatabare kapat. Uğur Çiftçioğlu'nu kapat. Tamam sende. Neyse arkadaşlar, şu arka pizo, arka şeyi kapatayım. Benim sesimi bastırabilir. Yani bunu kapatıyorum. Kusura bakmayın. Bastırabilir o yüzden. Topu aldık. Yatabare. Dön Yatabare. Güzel. Gradel yetişirsin. Yetişir yetişir yetişir. Gitti. Çek güzel. Ah be abi. Nereden tahmin ediyorsun ya? Tamam. Kime gitti lan top? Hakan ileri git. Hadi Yata Gradel. Hadi Gradel önde bas. Tamam Fajr hadi. Tamam bizde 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 bizde. Osman bırakma. Osman bırakma.
Hemen yapma.
The attendance for this match was fifty-one thousand eight hundred thirty-two.
Mükemmel. Offside yok. Ne offside'ı kaldırma. Ay. Güzel ya, güzel ataktı. Ne yazıyor? Çok sevdik be.
Substitutions taking place.
Anons yapılıyor statta. Osman Osman Paşa bu verdi. Kime? Gradel. Gradel mükemmel. Tyler Boyd'a doğru. Tyler Boyd yürü. Tyler Boyd yürü. Tyler Boyd yürü. Attın. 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 Tyler Boyd gol. Tyler Boyd atıyor ve bir sıfır öne geçiyor Sivas. doksan dokuz numarasıyla Tyler Boyd.
Man bringing home a goal today is... After sixty-eight minutes is... Number ninety-nine.
Apinanga ileri vurdu. Tamam, kale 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 kale. Helal lan.
Substitution.
Tamam bırak, vallahi o topa dokunursa yine olmadı ya. Ara pası atamadım. Geçmedi ya. Fajr'ın dokundu, güzel. Dön şöyle. Der yine Tyler Boyd'a. Mükemmel. Tyler Boyd bu sefer kaleci tuttu. Çıkacak gibi de neyse, ben oyuncu değişikliği yapacağım. Fajr'ı çıkart. Rival. Osman'ı da çıkart, yönlendireyim. Kamerayı alayım. Claude Emir'i de çıkartacağım. Ve Yalçın'ı alacağım. Yani çok yorgunlar. Çıkmadı lan. Neyse. Oğlum nereye döndün ya? Hakan Arslan. Fajr. Fajr. Uzaktan deneyimlerim de olmadı.
Substitution on the field.
Fajr. Apinange vurdu ileri.
Number seventy-six. Number eighty-eight.
Gradel. Gradel'in pası.
Number six.
Yatabare. Yatabare.
Coming on the field.
Dönemedi Tyler Boyd'a.
Number twenty-three.
Kimde?
Number forty.
Yatabare. Yatabare dön. Dönemedi yine.
Number eight.
Yalçın güzel kapattım. Tamam kapat. Önünü kapat. Tamam mükemmel. Uğur Çiftçi.
Substitution in progress.
Gradel. Gradel döndü. Mükemmel, bir daha döndü de Tyler'ı görmedi bile. Tyler uyudu orada. Hadi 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 hadi. hadi. Yalçın açma.
Four added minutes has been indicated.
Güzel. Ver Uğur açma önünü. Uğur açma önünü. Geçemez. Geçemez. Geçti ya. Tamam.
Tamam güzel, vur ileri. Ve ilk yarı, ilk yarı diyorum, maç bitti. bir sıfır aldık ilk maçımızı. Avrupa'da bir sıfır yeniyoruz. İsmini bilemiyorum. Ne? Buzan.
Ladies and gentlemen, we welcome.
Buzan hangi tak şey ya? Hangi şeyin takımı acaba ülkenin? Ve liderliği mi alıyoruz? Liderliği alamıyoruz. İkinci alıyoruz. Tottenham birinci. Ve ikinci maçımız Malatya deplasmanı. Zorlu Malatya Spor deplasmanı. Yatabare yorgun. Herkes yorgun. Bu ne oğlum? İleride Kayode. Claudemir yorgun. Nerede bizim adam? Ve R Yalçın. Ha, buradan Rybalk'ı alacağız. Hakan'ı alacağız. Oğuz'u çıkaracağız. Carlton'u alacağız. Uğur Çiftçi'yi çıkaracağız. Ziyardel'i alacağız. Kamara'yı çıkaracağız. Apindanga'ya da yorgun da Apindanga'ya da oynayacağız. Böyle oynayalım. Adem Bey'in overall'u kaç? yetmiş dört iyi vermiş. Biz alabiliriz yani isterseniz. Ve diğer maça da geçelim hızlıca. Bakalım bu maçı alabileceğiz mi? Yeni, yeni Malatya Spor deplasman. İnşallah alırız. Evimize gideriz üç puanla. Bu arada arkadaşlar önceki videoya on sekiz on dokuz like geldi. Bu beni mutlu etti ama bir yirmi beş otuz like arası bir like sayısını bence yapabiliriz. İnanıyorum ben. yirmi beş otuz like arasını bence yapabiliriz arkadaşlar. Ben inanıyorum. Ne yaparsanız beni de çok mutlu edersiniz. yirmi beş otuz like. Hemen maça başladı. Yeni Malatya Spor maça başladı.
Ladies and gentlemen, and welcome to Konami Stadium.
Ve Yalçın ileride baskın yapıyor. Kayode. Tyler Boyd ileride dalıyor. Hakan Arslan topuyla almaya çalışıyor. Hakan Arslan ileride dalmaya çalışıyor. Kayode dalmaya çalışıyor. Tyler Boyd dalıyor. Hakan Arslan dalıyor. Hakan Arslan topu aldı. Tyler Boyd attı. Tyler Boyd'un bıraktığı top Kayode. Kayode aş-, aşağı bırakmak istedi. Gelmedi Gradel'e. Gradel da ileride baskı kurmaya çalışıyor ama topları güzel saklıyorlar. Güzel pas yapıyorlar. Malın, Malın ilerliyor. Malın ilerliyor. Malın ilerliyor. Ha, Haddadi'ye verdi topu. Haddadi'ye, Haddadi'ye. Güzel orta. Gol. Golü attılar. Yedik. Mükemmel. Nasıl bıraktım, Tete attı ya. Fraser. Tamam bırak aradan. Tek de bırak sen de. Sen de şuraya bırak. Tamam hadi dal abi. Tamam hadi. Yedik, morali bozma hadi. Yedi çevirebiliriz. Kaç dakika var hadi. Hadi Gradel ileride dalıyor. Kaleciye döndü. Kaleci ileri vurdu ve taca çıktı bence.
Tuttu lan topu. Tamam hadi. Tamam. Aşağı bıraktı. Ziyardel. Ziyardel ilerli verdi. Gradel. Gradel. Yapma Gradel. Yapma Gradel. Tecrübelisin Gradel. Böyle hatalar yapma. Fıjır. Fıjır topu aldı. Fıjır Gradel'e bıraktı. Gradel Fıjır'a bıraktı tekrar. Güzel paslaşmalar. Fıjır tekrar aşağı döndü. Kayode. Kayode. Kayode gördü. Gradel'i. Gradel geçti. Gradel vurdu. Gol. Max Gradel. yedi numarasıyla Max Gradel golünü kaydediyor. Ve dans ediyor. Adam korner direğinde dans ediyor. Preseyle hafifçe köşeye doğru bıraktı ve Malatyaspor'la bir de bir bir beraberliği yakalıyoruz. Kayode Gradel önde basmaya çalışıyor. Yalçın. Yalçın da basıyor önde. Gradel. Gradel. Fıjır önde de basıyor. Ve top kap, topu kaptırdılar. Hakan Arslan. Hakan Arslan ve Yalçın'a verdi. Yalçın. Kayode. Kayode. O nasıl pas lan? Bir şey diyemedim yani, o kadar kötü pas. Fıjır önde dal. Fıjır önde dal. Tamam bizde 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 bizde. Bizde oğlum bizde. Bizde bizde. Çalış topu lan artık. Aha topu yine aldık. Gradel. Güzel. Tyler Boyd da mükemmel. Abi çok milim mi? Sa milim ya. Vallahi milim. Çok güzel geçirdim de olmadı. Hadi abi ileri burada biz de bir başlayalım ya. Bir Yalçın ileri vuruyor. Hadi lan Kayode. Hadi Kayode alırsın. Önünü dönmedi ya. Kaleciye verdi. Önüne dönse belki alırdı da. Ve ilk yarı bir bir. Max Gradel'le Tete'nin golüyle bir bir bitti.
So it's the so far. Much more things done in the second half. Ours, of course.
Hakan Arslan, Hakan Arslan topu verdi Boyd'a. Boyd. O nasıl pas? Gradel lan alamadı. Bizde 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 bizde. Taş taş bizde helal. Helal. Ortaya dön. Ben dön oğlum aşağı. Hadi oğlum ilerle biraz da. Ben kime atayım? Boşluk yok ki. Gradel'e tekrar yok diyeceğim de Gradel uyuyor. Gradel topu aldı. Korner. Fıjır açtı ortaya. Tyler Boyd vuramadı. Ziyarder kontrol vuruş. Son anda kaleci. Çok güzel bir vuruş. Çok güzel bir kurtarış.
Fajr yine ortaya açıyor. Çok bastım ya galiba bu sefer. Yine Ziyar'dan. Ziyar'dan bu sefer orta açacak. Orta açmanın Yalçın'a geldi ve ani atak şansı Malatya için. Apindanga ileride basmaya çalışıyor. Apindanga ileride topu kapmaya çalışıyor.
Attendance for this match was forty-five thousand nine hundred ninety-six.
Apindanga hızlı dön lan. Hızlı dön Apindanga. Tamam, dönmene gerek. Ne hocam, bir şey yok ya. Yani bir şey yok gibiydi. Bir dakika, oyuncu değişikliği. Yeter. Boyd yerine Ninga. Başka. Gradel yerine. Ya eşi, yeşil yurdu alayım. Yeşil yurdu çekeyim. Şuraya Ninga'yı şuraya çekeyim. İleride biraz Sefa'yı mı çeksem? Yok. Sola Ninga. Yani böyle bir deneyelim. İlk golümüzün sahibini çıkartıyoruz. Kimde?
Substitution.
Max Gradel. Fajr. Bu ne lan? Fajr öldü oğlum. Öyle. Ziyarder kaptı. Ziyarder bıraktı. Kayade'nin önünde kaldı tekrar. Kayode bırakamadı. Kayode bir topu bıraksaydım var ya. Güzel topa değdi de alamadı. Hakan alamadı. Hadi. Hadi hadi oğlum. Nereye gidiyorsun ya? Altınay bizim sol bek ne yapıyor ya? Bizim sol bekin hatası abi. Adamı bırakıyor. Boş adam içeri kadar giriyor. Ortayı çok rahat açıyor ya.
Substitution on the field. Number four. Coming on the field is number twenty-four.
Uf, mükemmel tuttu kaleci. Mükemmel vurdu da mükemmel de kaleci tuttu abi. Git artık da. Tamam, vur artık bitsin. Bit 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 bit. Oğlum top onlarda lan. Tamam, ben de hadi alamadım ya. Hadi alabiliriz. Aha, mükemmel. Yeşil yürü yürü yürü. Ah, dön ortaya. Arkaya dönemedi. Ayağından açtı. Yine bizde. Tekte bırak. Tekte buraya bırak. Mükemmel. Sen de tekte Ninga'ya bırak. Ninga geç. Ninga batırdın pozisyonu. Ninga mükemmel pozisyonu batırdın Ninga'ya. Tamam, Ninga'ya bırak. Yine bizde. Yine Ninga'ya bırak mı? Yok, Ninga'ya değildi de o top. Kayode olması lazım da geç. Hadi hadi kullan hocam. Hocam soğuttu, bitti zaten, maç bitti. Apindanga'ya vur vur. Oğlum topa vurun lan. Tamam. Geç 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 geç. Yalçın vur ileri, vur ileri. Vur ya abi, nasıl kontrol edemiyorsun Kayode ya.
Added minutes have been indicated.
Top önünden önüne geliyor yani. Daha nasıl top almayı planlıyorsun ya? Daha nasıl top almayı planlıyorsun Kayode ya? Yaptığın hataya bak ya.
Yaptığı hataya bak ya. Yaptığı hata çok basit ya.
Substitution on the field. Number ninety-nine. Number fifty-seven.
Bitir hocam artık zaten sen.
Coming on the field. Number ninety.
Yaptığı hata yüzünden az kalsın gol.
Number forty-five.
Kaleci yedi. Kalecimiz yedi.
Ladies and gentlemen, I'm glad to
Kalecimiz yedi. Ve diğer maç kiminle? Ziraat Türkiye Kupası diye gördüm. Aynen Ziraat Türkiye Kupası yani. İlk maç Kayserispor, Sivasspor. Evimizde oynayacağız. Deplasman, diğeri de deplasmanda oynayacağız. Bakalım yenebileceğiz mi içeride? Ziraat oha lan kaçıncıyız? Oha Galatasaray sonuncu, biz kaçıncıyız? Biz on sekizinciyiz. beş puan. Tyler Boyd, Hakan Arslan ne işte tamam. Sen git gelsin bu Oğuz gelsin. Böyle oynasınlar. Böyle Ziraat bari ilk sene kazanamayacaksak sizi Türkiye yani Süper Lig kazanamayacaksak bari şey yapalım, Ziraat'ı kazanalım. Planım o yönde yani. Olursa o güzel olur. Hadi hızlıca maç başlasın. Bunu da oynayalım ve kazanalım. iki maç, üç maçta iki galibiyet, bir beraberlik olur. Güzel olur. Bize transfer lazım. Bize bir sağ bek lazım, bir orta saha lazım, bir de Tyler Boyd'un yerine bir kanat lazım, bir de forvet lazım. Bütün yerlere lazım adam yani. Ne diyeyim yani şimdi. Sivasspor başladı.
Hello, ladies and gentlemen, and welcome to Konami Stadium.
Hakan Arslan topu verdi. Kayode. Kayode'nin pası Hakan Arslan. Hakan Arslan döndü. Fajr'a. Fajr'ın pası olmadı. Uğur Çiftçi. Uğur Çiftçi. Tekrar Fajr. Faul hocam o nasıl? Şöyle dönün direkt dönün diyeyim. Hakan Arslan, Yalçın, Fajr. Mükemmel Hakan Arslan yine. Tyler Boyd. Kayode mükemmel. Mükemmel bir gol. Kayode. Kayode mi? Aynen Kayode galiba. Yani Kayode adam yapıştırdı. İlk dakikadan ilk gol. Birinci dakika birinci gol. Sekizinci dakika mı? O kadar geçti mi lan? Apindanga'ya bıraktı. Yalçın. Yalçın'ın pası geçmedi. Boşluk verme, boşluk verme, boşluk verme. Tamam, hiçbir şey yok. Dön ortaya, mükemmel. Dön Gradel'e. Gradel geçersin sen bunları yersin. Mükemmel. Kayode geçemedi.
Yalçın, Hakan Arslan, Hakan Arslan verdi. Ah olmadı. Kaya'da geçemedi. Kaya'da o topu nereye attı lan? Apindangı. Böyle Uğur Çiftçi Manzara gelmeye çalışıyor. Olmadı. Gelemedi. Mükemmel. Ulan ne oldu lan? Top işimden mi geçti? Ne oldu lan? Arayasın Kaya'da at. Adam yedi. Yani o kadar bekledi ki oyuncular yavaş bir de. Yetişti adamlar. Hadi. Kale lan, kale lan. Kendi kaleme bırakacağım sandım ben ya. Ah. Ne tuttu abi? Kayseri geliyor. Kayseri ah, ah, yapmasın bizi. Tamam oğlum tut. Tut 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 tut. Tamam çok güzel Fajr. Fajr çok güzel. Fajr şöyle bir de döndük Gradel'e. Max Gradel. Max Gradel kaleci uzandı. Vurayım dedim de. Yemedi. Açtık Fajr'la güzel bir orta. Uğur Çiftçi'ye döndü. Dönemedi. Döndü. Ortaya mükemmel vuruş son anda kaleciye. Yalçın. Yalçın. Tyler Boyd. Almaya çalışıyoruz da alamıyoruz ya. Tamam bizde. Tek de. Tamam. Nereye dönsün? Tyler Boyd. Tyler Boyd mükemmel. Mükemmel pas. Gradel vurdu gol. Max Gradel. iki sıfır oluyor. Güzel paslaştık. Güzel har ah, halkula ne? ne? Halkula harkul nasıl deniyor unuttum lan, kelimeyi unuttum. Harikulade bilmiyorum ya, doğru mu bilmiyorum.
There will be one minute added time.
Kelimeyi unuttuk arkadaş ya.
Ladies and gentlemen, please some warm applause for our volunteers today who have sent us warm messages support to our boys and all supporters.
Şarkı çalıyor. Kopalım. Hatta kopmamızı istiyorlar ya. Kaya da hadi oğlum da Fıcır. Apindangı da top nereye gitti lan? Ha adam ne oldu oğlum, orada bir şey oldu. Millet takılıyor birbirine galiba. Hemen hızlıca ve Yalçın hadi. Hadi hadi oğlum hadi Oğuz. Oğuz yemek yemedik. Ne faulü? Kime yaptı? Oha tamam neredeki faulü ya? Ay, bak Grada kime geldi? Tyler Boyd, Tyler Boyd aldı be. Kayada. Tyler Boyd bence tamam, Yalçın aldı, Yalçın gördü. Kayada Kayada geçemedi ya. Gelsin oğlum. Hala geçmiş. Kayada topu kaptı. Kayada vurdu gol. Kayode. iki sıfır, üç sıfır oldu. Ne ikisi? üç oldu üç. Kayade'nin ikinci golü, Sivas'ın üçüncü golü. Mükemmel topun takipçilik. Mükemmel ve mükemmel bir takipçilik ve gol. Ya biz neyiz ya? Adam daha yeni gol diyor.
Seven minutes is number eighty.
Ne dedi lan? Five five demedik ya oğlum. Dedi mi five? Bilmiyorum ki. Anlamadım.
Substitutions taking place.
Kanga? Kanga ne lan? Kanga diye isim mi olur lan?
Attendance for this match was sixty thousand three hundred thirty-two.
Hoca alırsın, alamadık. Hadi hadi Hakan Arslan. Alırsın, aldı. Hakan yürü. Hakan yürü. Hakan yürü. Tyler Boyd bomboş. Hakan Arslan verdi Tyler Boyd'a. Tyler Boyd gidiyor. Tyler Boyd yürüdü. Tyler Boyd verdi. Bıraktı Hakan Arslan'a. Hakan Arslan bırak. Ama keşke vuraydım ya. Niye bıraktın ki? Hadi Yalçın. Kapat orayı. Helal olsun diyeceğim de şimdi tehlike. Tamam, helal olsun. Şimdi dön ortaya. Mükemmel paslaşma. Oğlum bu sefer yine batırdık ya. Pasta batırıyorsun. Nerede doğru? Sona doğru. Apinonga yine aldı. Güzel. Tamam bizde. Ah be. Kayda yorulmuş lan, çıkartamadım da. Top dur, dur. Tam topu tacı atak. Tamam. Oyuncu değişikliği. Ha, tamam bunu çıkar kaydaya. Oraya kimi alacağız? Yatabari. Şunu çıkar. Ryback şunu çıkart. Yeşil. Tamam, oyuncu değişikliklerimi de yaptım. Helal.
Substitution on the field. Number eighty. Number seventy-six. Number ninety-nine.
Hadi.
Coming on the field. Number nine. Number twenty-three. Number seventeen.
Şimdi hadi.
Substitution in progress.
New stage. Uğur Çiftçi. Yine offside. Bu ne oğlum? Burak Yılmaz'dan daha fazla offside'e girmeye başladı Kayseri. Tamam, tekte bıraksan mükemmel. Apindanga'ya harika. Atabari olmadı.
Four added minutes has been indicated.
Hadi be, böyle almaya çalıştı. Olmadı ve maç bitiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Eğer beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi videoya on beşe yirmi like sayısında bir like sayısı gelirse beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere ve bye bye.